Hanımefendiler, beyefendiler. MÜSİAD Karabük'ün 5. Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başlayacak. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımız ile devam edecektir.
كانوا شيعا لست منهم في يجزى إلا مثلها.
2013 yılı Aralık ayında her türlü engele, fitneye, fesada rağmen büyük fedakarlıkla ve gayretle MÜSİAD şubemizi Karabük'te kurmak için bir araya gelmiş 10 vefakar, fedakar, cefakar ve devletini, milletini en üstün meziyetle seven iş dünyası aslanlarıyla ve genel merkezimizin destekleriyle MÜSİAD'ımızı kurduk ve bugünlere geldik. Bugün derneğimizin genel kurulunu yapmak üzere toplandık ama işimiz sadece genel kurul yapmak olmamalıdır. Aynı zamanda Türkiye'nin ve Karabük'ün geleceğini konuşmak, hedeflerini belirlemek bizim misyonumuz gereğidir. Bizler iş dünyası olarak ülkemize ve kendimize artık daha fazla güveniyor, cesaretle adım atıyoruz. Zira Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sağlanan reform ve istikrar adımlarıyla Türkiye'nin adeta çehresi değişti. Küresel sistem çok farklı bir dönemden geçiyor. Küresel ekonomi ve siyasetin kodları tamamen değişiyor. Dünyayı etkileyen ekonomik, siyasi gelişmelerin neredeyse tamamı da Türk devletlerinin etrafında şekilleniyor. Güneş artık yeniden doğudan yükselmeye başlıyor. Bunun sancılarını yaşıyoruz. Süreci iyi okur, işbirliğimizi artırırsak sadece bölgesel değil, küresel ekonominin yönünü tayin edecek müthiş bir coğrafyadayız. Bunun da tek bir yolu var. Kültürümüzün bize öğrettiği gibi birlikte rahmet ve bereket, ayrılıkta azap var. Daha fazla bir araya gelmek ve daha fazla işbirliği yapmak zorundayız. MÜSİAD olarak önem verdiğimiz diğer bir husus KOBİ'ler. KOBİ'ler zenginliğin tabana yayılmasının temel kaynağı bugün Türkiye'nin üretim yükünü, ihracat yükünü taşıyanlar KOBİ'ler. Dünyadaki bütün istihdamın %64'ünü yine KOBİ'ler sağlamaktadır. Değerli dostlarım, Büyük potansiyelimizi ortaya koymak için elimizden gelen fırsatlar var. Elimizde fırsatlar var. Yapmamız gereken ortak vizyon etrafında birleşmek ve somut adımlar atmaktır. Gücünü sandıktan alan, yetkisini milletten almayan bir iradeyi asla kabul etmiyoruz. Türkiye'nin geleceği için demokrasi dışında bir seçenekte görmüyoruz. Ülkemiz ve milletimiz için hain emelleri olanlar başaramadılar, asla da başaramayacaklar. Biz yolumuzda yürümeye, büyümeye, güçlenmeye devam edeceğiz. Çünkü Türkiye'nin geleceğine yatırım yapanların her zaman kazanacağını biliyoruz. Türkiye'nin potansiyeline ve parlak geleceğine inanıyoruz. Yeter ki birlik ve beraberliğimizi muhafaza edelim. Bizler MÜSİAD olarak sadece günü kurtarmak, mevcutla yetinmek gibi bir anlayışta olmadık asla. Hep daha fazla üretim, yatırım, istihdam, ihracat için çalıştık, çalışıyoruz. Her alanda yeni ve çok daha büyük hedeflere ulaşmak için gayret gösteriyoruz. MÜSİAD olarak Türkiye ekonomisinin özellikle hizmet ihracatının artması ile 2023 yılında 250 milyar dolarlık ihracat hedefini aşacağına inanıyoruz. Hatta bu rakamın 300 milyar dolar seviyesine çıkabileceğini öngörüyoruz. On binlerce işletmeyi, 2 milyondan fazla istihdamı temsil eden derneğimiz, vizyon sahibi yönetimleri ve topyekün kalkınmayı benimseyen projeleriyle üstlendiği sorumluluğu layıkıyla yerine getirmeye devam etmektedir. Bu büyük potansiyelimizle Türkiye'nin kalkınmasına katkıda bulunacak ve halkımızın refah seviyesini yükseltecek her türlü çalışmaya destek vereceğiz.
Sevgili Başkanım Cengiz Ünal, Türkiye'de de bir restorasyon, bir tarih eser kim yapar, kim güzel yapar, bu ikisi akla geliyor. Allah ikisinden razı olsun. Rabbimin rızasını kazanmak adına inşallah beraberce olmayı devam ettirelim. Sizden tek isteğim de bu. Bu aile hakikaten çok güzel bir aile. Ne olursa olsun çocuklarımızı, gençlerimizi, yeni nesillerimizi bu içerisine alacak şekilde beraber çalışmalar yapalım.
Divan Başkanlığına Sayın Yaşar Kaymakçıoğlu, Divan Başkan
Yönetim kurulu üyelerini hızlıca okuyorum. Asil üyeler Cengiz Ünal, Remzi Özçelik, Suat Aksu, Şenol Kuru, Aydın Saray, Orhan Esen, Emre Yunus Akın, Çelen Uygar As, Yusuf Duyku, Ziya Yalçın. Yedek üyeler Cemal Yüksel, Cafer Yıldız, Fatih Güldemir, İsmet Alıcı, Mustafa Doğan, Murat Özodabaş, Hayati Demir, Kamüran Kırtay, Gültekin Coşkun, Selim Uzun. Bu kişileri teklif ediyorlar ve teklifi oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, Maşallah. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bu çekiyor mu arkadaki?
Yok, almıyor. Bundan alıyor.